Bismillahirrahmanirrahim. Mükellef, mükellefin fiilleri, şartları. Mükellef nedir? Mükellef bir insanın İslam dini ile sorumlu olma zamanıdır. Üç tane şartı vardır. Akıllı ve ergin olacak, ehliyet sahibi olacak, temyiz olacak. Yani iyiyi kötüden ayırt edebilecek, ehliyet kendi iradeleriyle hareket edebilecek, bir de akıllı olacak, erginlik çağına girmiş olacak. Mükellefin fiilleri Hanifilere göre bir farz, iki vacip, üç sünnet, dört müstehap, beş mübah, altı haram, yedi mekruhtur. Farz nedir? Allah ve Resulü tarafından kesin olarak emredilen anlamında olan fiildir. Tereddüt bulunmayan işlerdir. Farz ikiye ayrılır. Farz-ı ayin, farz-ı kifaye. Farz-ı ayin herkesin yapmaya mecbur olduğu ibadet. Farz-ı kifaye ise yine herkes yapmaya mecburdur ama bir takım insanlar yaptıktan sonra bir takımının üzerinden kalkan farzlardır. Farz-ı ayin her Müslümanın ayrı ayrı dedik. Ne? Namaz, oruç, hac, zekat. Bunlar nedir? Her Müslümana farzdır. Haramdan uzak kalmak, helale yakın olmak, helala gitmek, kul hakkı yememek, her Müslümanın dedikodu yapmamak, devlet malından götürmemek her Müslümana farzdır. Ama farz-ı kifaye cenaze namazı gibi, şahitlik gibi bir takım Müslümanlar yaptıktan sonra bir takımının üzerinden kalkan farzlardır. Vacip, Allah ve Resulü'nün mükellefleri edasını kesin olarak istediği ancak delili farz kadar kesin olmayan ama yapmadığın zaman da günahkar olan eden fiillerdir. Mesela namazda Fatiha suresini okumak Hanife'ye göre vaciptir. Kurban bayramı namazı, kurban kesmek, Hanifi, vitir vacip, Hanifi mezhebine göre vacip fiillerdir. Sünnet, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söz, fiil, hareket, takrirleriyle yaptığı iş, eylemlerdir.
Sünnet, sünnet-i müekkede vardır, sünnet-i gayri müekkede vardır, sünnet-i huda vardır, sünnet-i zevait vardır. Sünnet-i müekket pekiştirilmiş güçlü sünnettir. Hazreti Resulullah'ın sürekli yapıp farz gibi telakki edilmemesi için çok nadir ara verdiği sünnetlerdir. 5 vakit namazın ikindi ile öğlenin ilk sünnet hariç, ikindi ile yatsının ilk sünnet hariç sünnetleri gibi, ezan gibi, kamet gibi, cemaatle namaz kılmak gibi bunlar nedir? Sünnet-i müekkede. Sünnet-i gayri müekkede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çoğunlukla yapıp bazen de terk ettiği ikindi namazının sünneti, yatsı namazının ilk sünneti gibi olan sünnetlerdir. Sünnet-i hüda daha çok dini gereklilikleri tamamlayan bir sünnettir. Müekket ve gayri müekket sünnet, sünnet-i hüdadır. Sünnet müekkede ve gayri müekkede sünnetlerin ortak ismi de sünnet-i hüdadır. Sünnet-i zevait, Hazreti Resulullah'ın insan olması dolayısıyla yaptığı, dini tebliğ maksadı taşımayan, yatması, uyuması, elbise giymesi, bir şeyler yiyip içmesi sünnet-i zevaittir. Müstehap, sevimli ve tercih edilen amel anlamındadır müstehap. Hazreti Resulullah'ın bazen yapıp bazen terk ettiği ve İslam alimlerince de dini açıdan uygun görünen işlere müstehap denir. Yapılmasında sevap ancak terk edilmesinde günah olmayan sünnettir. Hanefi mezhebinde sabah namazının biraz daha güneş doğmaya yakın zamanda kılınmasının uygun olması gibi. Mübah, helal ve caiz terimleri de kullanılır. Mükellefin yapıp yapmamakta serbest olduğu fiillerdir. Haram, yapılmaması kesinlikle katı surette Allah ve Resul tarafından yasaklanan bir fiile haram hükmünü vermek için ayet, mütevatir veya meşhur hadislerle kesin olarak yasaklanması şarttır. Hanefiler haberi vahitle sabit olan hükme tahrimen mekruh derken diğerleri buna ne demiştir? Hukukçular haram hükmünü vermişlerdir. İçki içmek, alkol kullanmak, adam öldürmek, zina yapmak bunlar nedir? Haram fiillerdir. İnsan haramı yaparsa günahkar olur. Haramı inkar ederse direkt kafir olur. Haram da ikiye ayrılır. Doğrudan haram, yani haram li aynihi, Dolaylı haram, haram li gayrihi. Haram, dolaylı haram, doğrudan haram, dolaylı haram diye. Fiilin yapısındaki kötülük ve zarardan dolayı Allah ve Resulü'nden tarafından direkt yasaklanan içki, zina, bunlar gibi fiiller haram, doğrudan haramdır. Esasen dolaylı haramsa esasen meşhur olan bir sebepten dolayı kendisine haram kılınan, mesela bayram günü oruç tutmak normalde Ramazansa farzdır, Ramazan değilse vacip oruç vardır, sünnet oruç vardır, yine kaza oruçlarımız vardır. Bu da cuma vakti mesela bayram günü oruç tutmak haramdır. Normalde oruç tutmak tavsiye edilir ama bayram günü haramdır. Cuma vaktinde alışveriş normalde nedir? Ümmete tavsiye edilmiştir ticaret ama cuma namazı vaktinde yasaklanmıştır. Fıkıhta masiyet ve günah terimleri haramla eş anlamlı kullanılmıştır. Bu haramlar zaruret, şiddetli ihtiyaç, çaresizlik gibi hallerinde mübah olur. Susuzlukları ölmemek için içki içilmesi gibi masiyet kabul edilen veya günahla beraber kabul edilen fiillerdir. Mekruh fiiller, mekruh Allah ve Resulünün yapılmamasını istediği ancak bu isteğin kesin ve bağlayıcı olmadığı fiillerdir. Hanefiler diğer mezheplerden haram ve mekruh hususunda ayrılırlar. Hanefilere göre haram ayet ve mütevatir meşhur hadisle kesin bağlayıcıdır. Mekruhsa böyle bir kesin bağlayıcılığı yoktur. Mekruh ikiye ayrılır. Tahrimen mekruh, tenzihen mekruhtur. Allah ve Resulünün kesin olarak yasakladığı ancak haberi vahid gibi kesin olmayan delille zanne dayanan harama yakın mekruhlardır. Satın alınmak için müşteri olunan mala müşteri olmak. İki arkadaş alışveriş yapıyorlar. Sen de gittin araya. Ya ben alacağım, müşteri oldum, piyasayı kızıştırdım. Bu haramdır, mekruhtur, tahrimen mekruhtur. Bazı alimlere göre haramdır. Ya da bir kızı isteyen vardır. O kızın ailesine işte istemeye gitmişlerdir. Sonuçlanmadan onu istemek ile nedir? Tahrimen mekruhtur. Bazı alimlere göre de haramdır. Tenzihen mekruh, kesin ve bağlayıcı olmayan tarzda yasaklanan fiildir. Bu mekruh helale yakın mekruh anlamına gelir. Mescide soğan sarımsakla girmek de yine tenzihen mekruhtur. Bir dahaki dersimizde ibadetle ilgili bazı terimlere bakacağız inşallah.